Genel müdürümüz, genel müdür vekilimiz ve diğer yönetici kardeşlerimizin huzurunuzda hepsine teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Yani tabii ki bir gün olması gerekmiyor. O düşünceye katılıyorum. Ama bana göre ve şirketimize göre bir gün değil, her zaman çok önemsiyoruz gerçekten sizleri. Eminim ki şu anda işler aksıyordur. Sizler burada olduğunuz için o kadar önemlisiniz en azından. Sembolik bir gün. Kutluyorum. Dün pazar günü olması nedeniyle yapamadık. Bugüne erteledik. Umarım daha da kalabalıklaşarak hep beraber devam ederiz. Son dönemdeki gelişmemizi daha da ileriye götürerek bir arada olmamız gereken yere varırız. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum.
Dünya Erkekler Günü kutluyoruz. Gelir gelmez sizi geçiyor. Kutlarız. Arkadaşlar, yemek ikramlara girişler açıyor olmaz mı? Vakit kaybetmesek işler açıyor.
Teşekkür ederim.